Bir düşman kaldı.
Helal. Helal.
Eline sağlık.
Let's go lan. Ben de dönüyor fake'i veriyorum arkadaşlar.
Fake olabilir. Fake mi diye bakacağım. Fake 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 fake. Sizdeler.
Adam yemedi. Combat bizi anladı. Oyna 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 oyna. Gir önden, gir önden, gir önden. Öldür öldür, bas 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 bas. CS taktik.
Şuraya bak ya.
İkolojik'ten selamlar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayız dostlar diyorum. Bugün çok farklı bir konseptle karşınızdayız. Bugün ben oyun oynamıyorum arkadaşlar. Bir global CSGO'cu, bir ve Valorantçı Radiant takımlarını yönetirse nasıl bir mücadele ortaya çıkar bunu izleyeceğiz arkadaşlar. Global tarafında FMX Nick ile tanıdığınız Yunus var. Radiant tarafında da benim en yakın arkadaşım olarak da bildiğiniz combatry Cenk var arkadaşlar. İkisini de kanalını aşağıya bıraktım zaten. Çok eğlenceli bir mücadele izleyeceğiz. Ben çok heyecanlıyım. Hazırsanız videoya geçelim dostlar.
Bence ne yapalım biliyor musunuz? Şimdi ben A'da başlıyorum. Bizim seyircimiz B'de başlasın bence. Chamber'la Jet istediği yerden deneyebilir. Hatta iki kişi deneyebilirsiniz direkt. Bence ikiniz de birden short'a şöyle pick atabilirsiniz.
Evet.
Beklemeyecekler diye düşünüyorum.
Ama başı çok hızlı oynayacağız. Biz de bak buraya flash çarptıracaksın. Tamam mı Kayo? Ondan sonra ikincisini pencereden dışarı atacaksın. Hadi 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 hadi. Başlıyor başlıyor. At ilk yakın flash'ı. İlk yakın flash'ı at. İkinciyi pencereden dışarı. Kır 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 kır. Oyna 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 oyna. Gir önden, gir önden, gir önden. Gir önden, gir önden, gir önden.
Okey, ben A'dan pushlayacağım. B galiba.
Biz pushlayalım mı buradan?
Evet, inisiyatif alabilirsiniz. Girdiler zaten sayda.
Kapattım. Tamam.
Backside boş.
İyiyiz şu an, iyiyiz, iyiyiz.
Çok iyi.
Tamam, arka var bir tane. Güzel.
Nice shot. Oh my god. Zeus, senin için lane'e doğru flash'ım var ilerlersen. Yaklaş. Yaklaş yaklaş yaklaş. Verdim.
Haydi atladı.
Oynuyoruz.
Backside var, bir de sadece.
Bombaya fake atar mısın? Çok erken açtı. Direkt çözebilirsin hatta. Yatsana bombaya. Ya hayat. Şaka ya.
Bir düşman kaldı.
Helal. Helal.
Eline sağlık.
Let's go lan. İki el aldık. Devam. Önce yakına flash. Sonra pencereden dışarı. Ondan sonra bas.
Yine burada ses var abi.
Smoke atıyorum. Okey. Vurabildiğiniz kadar vurun girenlere.
Tamam hadi ben kapattım şeyi. Gir gir gir. Sayda gir, sayda gir.
Oyna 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 oyna. Helal. Çok iyi, çok iyi.
Tamam.
Öldür öldür, bas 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 bas. CS taktik. Adamın üzerine koşacaksınız arkadaşlar. Böyle devam. <laughs> Paraları yok. Şerif çek, Eko çekecekler. Eko'yken ne yapıyoruz? B'ye basıyoruz. Aynı taktik. Pistol round'da ne yapıyorsak aynısı. Gel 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 gel.
Şu B'ye aynı tuzakları atıp markette oynayabilir misin? Evet, biz A'dan açılalım mı yavaş yavaş?
Yine buradalar.
B Volker'da smoke
Okey, vurursunuz. Traplerden vurursunuz bu sefer. Size smoke atacağım.
Oyna oyna. Botu kapat, botu kapat.
Market var bir tane galiba.
Daha var.
Oyna oyna oyna, site oyna.
Oğlum bu sürekli beni böyle vuruyor ya.
Oyna oyna gel.
Backside yok.
Cypher bence fightlama. Ölme ölme ölme. Yaşamaya çalış.
Brimstone içeride, diğerini bilmiyorum.
Chamber bir yere TP attı. Öldü. Kurmayacak, kurmayacak. Kurana kadar bekleyin. Hiç move yapmaya gerek yok kurana kadar.
Bir düşman kaldı.
Ah be. Double pick atmışlar.
Frenzy'yi öldük orada biz İlkay'la herhalde.
Tekrardan B arkası bir gitsene Kijoy. Tekrar B arkasını tut. Yine aynı şekilde mid'i smoke'luyorum. Yine A oynayacağız. Shift aynı şekilde devam edelim.
Ben iki tarafa da backup verecek şekilde oynayacağım. Siz normal setup'ınızı kurun. Daha iyi olacak gibi.
İlerle shift'ten.
Sage duvara geldi.
Bir de smoke geldi. Short oynayacaklar muhtemelen. En son bunu yaptıklarında short oynadılar. A split attılar. Dikkat edin.
İlk piki alıyorum.
Short'u smoke'ladı.
Taktiği çak.
Yavaş yavaş.
Short tarafı
Buraya smoke attı.
One way smoke attı bize. Biraz bekleyin. Heaven'ı smoke'layacağım.
Buraya uyandılar bir tık.
Tamam, okey.
Bize de uyandılar.
Yakınınız var galiba short'ta.
Mid operatör açıldı. Vurdum.
Tamam, kaçtı.
Kaçtı pardon.
Short geliyor. Short geliyor.
Mid'e aldım operatörü.
Tamam. Gir gir, A'ya zorla, A'ya zorla.
124 Sage, 26 Jet.
A 2 A.
Ultim var.
2A var, 3A var, 3A var. Omen da burada. Dön dön dön, tam tam seri dön.
Geri dönüyor. B'ye girer galiba. B boş. Oğlum B niye boş lan? Bizim Sage nereye gitti B'den? B'yi almış olabilir, dikkat edin. Backside'e geçelim. Gelsene yavaş yavaş Sage. Ya da geç beni, buradan cross koyalım. Gel gel gel. İkisi de orada, ikisi de. Kimse geçmedi.
CT'den kesiyor büyük ihtimal.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ah be.
Güzel güzel. Operatörümüz de var. Şu round'u alalım da ekonomilerini iyice kıralım. Sage, insta çekebilirsin ya. Sana bırakıyorum olayı tamamen. Orası sana kalmış. Oraya one way atabilirim, tutabilirsin istersen. Yani direkt slow'la başlayabilirsin main'e şuraya.
Şimdi shift, komple shift oynuyoruz hiç ses vermeden. Gel B main'e doğru.
Sen fullesene kalkanlı Kijoy.
Kijoy, top mid'e çık. Taretini direkt böyle atsana. Taretini böyle at, A arkasını kes. Sen orada kal. Biz burada B'de hiç ses yapmayın. Sıfır, sadece pick B. Bir tane bir smoke kalacak bir tek. Onu da short'a atıyorum. Bir midi kontrol alıyormuş gibi.
Duman atıyorum.
Tamam.
Onu vuralım. O rampada. Çok güzel.
Çok iyi.
Markete smokluyorum. Tamam, güzel güzel güzel.
Kaldı.
Geç kaldı. Tamam, sıkıntı yok.
Çözdüm ben. City'de Omen var.
Çok güzel, çok güzel.
Omen öldü.
Öldü. Ah be. Bir city daha var.
Beni kaldırabilir misin ondan sonra? TP attı main'e.
Chamber main'de, chamber main'de burada.
Sage beni kaldırabilirsin.
Kaldırmayı deneyeceklerdi City'den. Oraya baskın oynasanıza. City'ye baskın oynayın.
Marketten yakalamaya çalışıyorum.
Pilot sen de git. Yardıma git Kayo'ya. Pikle pikle.
Geliyor.
Kontak oyna.
Adam flash attı. Oynayacaklar. Bir tane daha atıyor. Biliyor kaldıracağını. Jet koruman lazım. Main'e smoke atacağım. Side'a oynayacağız. Main'i ignore. Side'a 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 side'a.
Sarmalları vardır.
Üstüne oynayabiliriz direkt.
Yok burada.
Çöz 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 çöz, hiç bırakma.
40 vurdum. Helal.
Nice. Nerede AWP?
Stairs up. Stairs.
Gördüm.
Burada.
İşaretleyin. Bak Orada Kayo Chamber senin biraz da yanına gitmen gerekiyor.
Gel.
Beraber flash falan attı ya. Beraber kontaklı oynayıp o adamlara basmanız gerekiyordu. Birinin operatörü, diğerinin vandalı var zaten. Bir mislese direkt alacaksınız ikisini de. Çok rahat.
Vallahi
Ben de bu sefer mid yakında başlayacağım. Sage bu sefer insta duvarı çek ya istersen. Ulti de backup veririm bir şey olursa sana. Short'u tutuyorum.
İki top mid.
Bilginiz olsun.
Kamera tam şurada.
B'ye ulti atabilir misin? Öyle ihtimal var mı şu an? 50 saniye var.
Dönmem lazım.
Yetişebilir misin? Dön dön, fake ver. Dön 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 dön. Ben de dönüyor fake'i veriyorum arkadaşlar. B main'e atabilirsen ultiyi çok güzel olur. Bekleyin burada. Siz de dönüyormuş fake'i verin. Raze bu tarafa gelebiliyor musun koşarak?
Burada operatör var.
Tamam, koşarak gel Raze. Bu tarafa doğru koşarak gel.
Operatörü vurdum buradaki.
Basıyorum ultiyi.
Bas ultiyi, bas ultiyi oraya.
Son 30 saniye.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Fake olabilir. Fake mi diye bakacağım. Fake, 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 fake.
Aa, anladı burada <laughs> bas bas.
Sizdeler.
Bir düşman kaldı.
Öldü.
Helal.
Adam yemedi. Combatry bizi anladı. <laughs> Yok, bize attı main'e.
ya, Bize attı direkt.
Main'e attı, bize baktı.
Main'e mi attı?
Bize baktı.
Neymiş hep.
Yemedi. <laughs> Çok iyiydi ya. Neyse devam. İyi taktikmiş lan bu.
Ya oğlum.
Tamam şöyle yapıyoruz. Kaya. Dur. Tekrar ben de B link gel.
Killjoy sen top mid'e git. A arkasında trap'ini at. Alarm botunu at. Şeyi atma. Tareti atma. Taret bize lazım olacak sonraki site'da. Ben yine short'u smokluyorum. Chamber sen de B main bir push bekle. Biz Killjoy, Raze'le, Kayo'yla mid oynayacağız. Şeyle flash pickleyip vurduğumuz zaman Chamber'ı sen de mid, B main'den oynayacaksın.
Ben Raze ultisinin bir yere kullanacağını düşünüyorum. Şöyle bir şey yapalım isterseniz. Cypher traplerini B'ye at abi, tamam mı? Bak bir tanesini şuraya at. Diğerini de şuraya at. Marketten tut abi orayı. İkisini de yan yana at, tamam mı? Girişe atma. Dediğin gibi yap. Biz üçümüz B'de A'da başlayabilir miyiz beyler? Sage insta duvar açar mısın? B execute gelirse orayı tutun. Cypher markette oyna lütfen. Biz de A'da burada setup'ta kalacağız.
Edelim çık.
Kuvvet işareti kurdum.
Tamam.
Sola.
Chamber'ı vurduğumuzda tamam. B main'den oyna. B main'den oyna yavaşça.
Wall var, wall var, wall var.
Wall mu var? CT smoke'ladın. Bir şey diyeyim. CT şeyi kapattım. B tarafını kapattım.
A gidebiliriz 87. 87 o.
87 okey. Tamam geliyorum sizde. Spike bende. A main var. Oyna oyna oyna. Operatör var. Oyna. Oyna beraber oyna. Line'dan oyna. Omen'a dikkat et. Omen burada bir yerde olabilir.
Gel market temizleyelim önce. Kim kuruyor bakacağım.
Marketteydi.
Brim kurdu. Side'e girmiş Brim. Ultisi var.
Backside'e çekil. Backside'e çekil.
Operatörü aldı.
Tamam tamam. Sağ taraf atlama bekleyelim. Gel Kayo, gel yanıma gel. Atlama bekleyelim. Main'den. Biraz daha duvara yapışabilir misin Chamber? Ölme.
Ne yapıyoruz biliyor musun? Soldan ilerleyeceğiz. Side'ın sağına smoke atacağım. Şöyle flash vereceğim. Oynayacağız. Hazır mısın?
Tamam.
Smokladı beni.
Tamam kör attı. Sıkıntı yok. Line'ı ultiliyorum. Tamam line'dan TP attı.
O da en yakın sağda.
TP attı, TP attı.
Side'da.
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Geriye TP attı.
Süre yok ya.
Zamanı yok, zamanı yok. Patladı, patladı, patladı. Çok iyi, çok iyi. Güzel. Çok iyi.
Abi şöyle bir tam rush yapmayalım. Şöyle cancel'lıyorum. 3 kişi şurada beklemenizi rica edeceğim, tamam mı? Şurada bak tam işaretinde Jett bir tek benim yanıma gelsin. Sage, Cypher, Chamber.
Geleyim.
Üçünüz abi şurada bekleyin. Şu kutuya başlayın. Knife'ı yemeyin. Biz B'yi fakeleyeceğiz, tamam mı? Ben flash atacağım. Jett dash atacak. O sırada knife'ı attıktan sonra shift'le ilerleyin. Adamların dönüşünün sesini kasın. Dönüyorlar hani onu hissedin. Ona göre o timing'de full shift A'ya oynayın.
Şey yapmamız lazım ama. Mesela A'da ya da B'de ses duymadığım zaman açılmayın. Şey yapın, açılın. Açılmayı deneyin. Ben size söyleyeceğim yine. A'dan one way smoke atıyorum. Chamber mid'in kontrolünü al. Sadece info al ama. Ölmemeye çalış mid'de.
Hazır mısınız beyler? Jett dash atabilirsin Jett.
Var bir tane burada.
Bu arada TP'de bu arada pazara girmiş olabilir, dikkat edin.
Bekliyor galiba Tamam, iki main var. A main.
Duman atıyorum.
Smokladım ben burayı.
Dibine.
Mid'e doğru gelsenize ya da A'ya oynayın ya, karar verin. Bir şey yapmanız lazım şu an. Beni de biliyorlar.
Yani şey var, pazar var, pazar var.
Bakalım A'da bitirebilirler. Bir A'ya destek gelsin bir kişi.
Pazara yürüyeyim.
Bir kişi A'ya destek gelsin.
Beraber gidelim.
104.
Öldü.
A A A A A A.
Bir düşman kaldı.
Last A burada.
Spike A'da düştü.
Bana yardım lazım. Spike düştü.
Geliyorum.
Yok hayır ya, bırakmamış.
Biraz da safe kal Kayo, canını çok az. Bizim adamla kontak piklersin.
Son 30 saniye.
Çok iyi.
Helal.
Daha ne gerek var dedi.
<laughs> Çok iyi.
Okey, şöyle yapacağız. Beyler A'ya direkt rush atıyoruz, tamam mı? Sage senden sadece şey rica edeceğim. Şuraya beni duvarla kaldırmanı rica edeceğim rush sırasında.
Tamam.
Ama sen de side'a gir. Ben Heaven'ınızı alacağım, tamam mı sizin? Smoke atıp orayı holdlayacağım. Size adam geçirmeyeceğim oradan. Flash atıyorum. Hızlı giriyoruz. Jett dash atarken sola ya da sağa bak. Sola bak. Şuraya bak, olur mu dash atarken?
Kayo, ben one way smoke atıyorum. Smoke attığımda sen de one way şuraya flash at. Direkt aşağı tarafına. Bir kör olsunlar. Şu main kontrolü bir alıp.
Atayım?
Evet, aşağıdan al. Smoke'un altından.
Tamam.
Bir buranın kontrolünü alalım.
Verdim. Hızlı hızlı hızlı. Lambayı umursamayın. Hızlı gireceğiz. Kaldır beni.
Bura kalabalık, koşmayı deniyorlar.
Yardım edin adama.
Sağda var.
Onu da vur. Nice lan.
Bir tane daha sol. Nice.
Bir Sage'i gördüm sadece.
Vurdum.
Heaven bende, ikiniz de short hold'dayın. İkiniz de short hold'dayın. Aynen öyle.
Smoke'tan çıkabilecek mi?
Taret'le pick kontak oyna.
Taret gitti.
Tabii ileri atsaydım Taret'i.
Çıkmadı.
Alarm botu at aşağı, info alın.
Kapıyı kırdın mı?
Nice, çok iyisin. Biri Heaven'da. Aşağı düştüm. İkisi de Heaven'da beyler. İkisi de. Short'tan arkalasana Chamber. Sage kal, kontağımı pikle. Çok iyi.
O da 40.
Bir düşman kaldı.
Evet.
Durum çok parlak değil.
Ah lan. Kaçamadım. Nice.
Kayo biraz bıçağını beklet uzun bir süre. Ondan sonra at. Şuraya at. Şu köşeye. Ben direkt smoke'umu buraya insta atacağım. Şuraya B main'e.
Ben operatörle top mid'e pikleyeyim mi?
Olur, pikle pikle pikle. O geçen chamber'ları nasıl yapıyorsa sen de aynı şekilde sürekli pick al operatörle.
Karşı Chamber'ın ultisi var ve bence bu adam midden deneyecek. O yüzden smoke atacağım. Smoke cross koyun, olur mu? O smoke'un içinden çıkabilir.
Marketten pick atıyor.
Bak smoke düşmeden sakın pikleme. Sakın. Oradan pikleyebilir. Short'a da smoke atacağım. Chamber'ın hata yapmasını bekleyelim. Market 1.
Chamber da
Öldü. Nice. A'ya gidebilir misiniz? Short'tan A'ya ilerleyin. Beyler short'tan A.
Heaven'da, aa Heaven'da.
A Heaven'da mı? Okey.
Altında biri. Free kill, free kill. Jeneratöre geçmiş olabilir. Hala altında. Burada, under'da. Gelin gelin gelin. Free kill. Öldü.
Helal.
Brim ultisi var. Default'ta durma.
Yakın yakın, en az iki yakın var büyük ihtimal.
Yerleştirildi.
Bekleyelim yakını.
101 Sage, karı
Ayakta kalan son oyuncu.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
NT.
GG NT.
Saldıranlar kazandı.
GG.
Helal.
Elinize sağlık.
Elinize sağlık.
Ellerinize sağlık.
Allah güzel oyundu.
Eyvallah.
Çok iyi oyundu.
Elinize sağlık.
Oğlum sana bir şey söyleyeyim. E-spor muhasebe.